Abi bitince ikinci için niye çalışayım ki?
Hı. İnşallah. Öğretmen çocuğu olmak da böyle bir sıkıntı. Değil mi çocuğum?
E tabii öyle. Biraz öyle.
Kaçak göcek olmuyor.
Ne? Öyle yapmaya da gerek yok.
Göreceğiz. Kaçıncı sınıf şeyde saatlerde sınavın?
Üçüncü saat, altıncı saat.
Evet. Bizim sorular devam. Bir kahve molası, bir çay molası vermem lazım. Sorular akın akın geliyor. İnşallah toplayacağız. Bizi bekleyin. Bitireceğiz. Bugün bitmesi lazım.